Beş araçla geldik bu yarışa Kartepe'ye. E, dört aracımız yarışıyordu. Bir tane aracımızı da e, öncü araç olarak yarıştırdık. E, Kartepe çok keyifli bir parkur. Kartepe'de böyle güzel bir havayı yakalamak e, her zaman nasip olmuyor. Geçen sene daha e, kötü bir hava şartlarında yarışmıştık. E, dün ve bugün hava gayet güzeldi. E, katılan bütün e, ekiplerimiz finish gördü. E, çok eğlenceli bir yarıştı. E, kategori üç ve dördü kazandık. E, bayanlarda Kübra ile kazandık. E, Murat'la kategori üçte ikinci olduk. E, takımlar birinciliğini aldık. E, ben aynı zamanda dört, kategori dördü ve en iyi parkur zamanını aldım. E, takım adına çok olumlu, çok keyifli bir hafta sonuydu. E, bir dahaki yarışta görüşmek üzere. Sizlerin de elinize sağlık.